Osman Sınav'dan bir şampiyonluk mücadelesi. Pusat.
Haberi yapacak mısın?
Bilmiyorum Seher Hanım.
Sende başka bir şey var. Senin kadar hırslısını, senin kadar yeteneklisini, bir de senin kadar çekicisini görmedim.
O kadar kolay değil Arif.
Kes sesini Akın.
Silahı silahla alacaksın öyle mi? Aklından bile geçirme Nergis.
Demek ki koynuma alsam
Asıl mermi dilde. Yaklaşma Pusat. Sana da acımam.
Yumruk attığı halde affettiğim Pusat var ya, seni sırtından bıçaklıyor demek istiyorum. İstiyorum ama yapamıyorum işte.
Bana niye söylemedin? La bu bileğin işi bitti. Dalga mı geçiyorsun la benimle?
Zafere giden yolda çekilen kutsal. Pusat. Osman Sınav'dan bir şampiyonluk mücadelesi. Cuma akşamı Show TV'de.